Resmen bizi bu H E S kodlarıyla kodladılar ya.
Yani bu akılla zaten biz hep geride kaldık.
Merhaba değerli NAR T V izleyicileri. Koronavirüsle mücadeleye tam gaz devam ediyoruz. Bunun yanı sıra hala bu virüsü yalanlayanlar, böyle bir virüs olmadığını iddia edenler var. Biz de bu konu hakkındaki düşüncelerini vatandaşlarımıza soralım. Bakalım vatandaşlarımız ne düşünüyor? Buyurun izleyelim.
Artık dediler yani haftalık şey açıklayacağız. Tablo açıklayacağız. İl il. Her ile bir kodu adam şeyi vermiş, yüzdeyi vermiş. Çin'de şu an bakın yani her insanı takip ediliyor. Bir numara verilmiş. İyi insan, kötü insan diye. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız diyor. Biz diyor ileride diyor buranın diyor bu bölgenin diyor lider ülkesi olacağız. Hangi yönden lider ülkesi olacağız? Çin modelini yani bize mi getirmek istiyorsunuz? Küreselcilerin planını biz biz mi uygulayacağız yani? Biz bir laboratuvar ülkesi mi? Bir plan İngiltere'de yapılır, Amerika'da gündeme gelir, Çin'de uygulamaya başlanır. Çin küreselcilerin yani laboratuvarı gibi şu an. Yok atıyorum ha şimdi işte kademelendirdiler. Orta seviye işte yüksek derece risk bölgesi. Adam Maraş'ta açtık lokantaları. Antep'tekini açmadı. Antep'teki demez mi ya ben niye açmayayım kardeşim? Yok aşılamaya bakılacak. Yok vaka oranına bakacaksın. Ya bu resmen bence yani insanları kargaşa çıkartmak ya. Karadeniz işte yüksek risk taşıyormuş. Yapma o zaman kongreleri. Yüksek risk taşıyorsa lebalep doluymuş. Sayın Cumhurbaşkanım yani önce siz örnek olacaksınız. Yok oraya giren insanlar işte P C R testi yapıldı bilmem ne oldu. Ya burada da yapabilirsin. Derecesini ölçüyorsun. Bu H E S kodu ne yani? H E S kodu ne, ne yani? İnsanlar kodluyor musunuz? Bana P C R testi yapıyorsun. O P C R testine benim D N A'larım var. Sen o testleri nereye gönderiyorsun? Nerede toplanıyor bu? Ciddi söylüyorum yani bu resmen bizi bu H E S kodlarıyla kodladılar ya. Dünyada, Amerika'da bir şehirde bir yere yolluyorlar onları. Orada insan yapay zeka kendini geliştirecek, geliştirecek. Hani de, de Kur'an'da yazıyor Deccal gelecek falan. Günümüzde Deccal orada mealen yani mecazi anlamda. Şu anki Deccal, Deccal dijitalizmdir. Resmen adamlar büyük dünya devletini, tek dünya devletini kurmak için pandemiden başladılar, virüsten. Olay budur yani. Biraz uyanık olalım ya. Araştıralım yani. Kalıplardan çıkalım. Şu at gözlüğünü çıkartın artık. Rızkı veren Allah'tır yani. Ekmeğimizi her yerden yeriz. Ama biraz da dünyada gelişen olayları bir araştıralım. Körü körüne bağlanmayalım.
Vallahi bence mümkün değil abi. Yani bu insanlarımızın yani bunu önemsemesi lazım bu hastalığı.
Şimdi ben kendim de düştüm. Biliyor musun abi? Hani bir grip gibi. Bazıları söylüyor yalandır, ondan sonra inanmayın diyor ya. Yani gerçekten de önemsemek lazım. Yalan değil yani. Aşı yalan olmuş olsa Avrupa kullanıyor. Bütün dünya kullanıyor. Yani akıllısı biz miyiz bu memleketin? Yani bu akıllıyla zaten biz hep geride kaldık. Öyle değil mi abi? Yani dünya kullanıyor yani bu aşıyı. Herkes yani o kadar bilim insanları var. O kadar iyi şey bu işi bilen uzmanlar var. Yani onlar yani niye insanları şey yapsınlar ki, zehirlesinler ya da iyi değilse niye versinler insanlara? Öyle bir şey olamaz yani bence.
Ya şöyle diyeyim, virüs aslında var böyle. Ee, yani dikkat etmemiz gereken bir olay aslında. Çünkü sağlığımız için önemli tedbirler falan alıyorlar. Yani bu yasaklar falan boşa değil. Öyle diyeyim.
Peki bu virüsün olmadığına inanmayanlar sence nasıl bu düşünceye varmış olabilirler? Yani bir sürü kayıplar veriyoruz, açıklamalar oluyor, tedbirler alınıyor, aşı çalışmaları vesaire derken sence yani neden böyle bir şey diyorlar?
Ya şöyle diyeyim, bu normalde bir virüs f- yapım falan bu bilerek yapılmış bir şey falan olarak görüyor, görüyorlardır büyük ihtimal. Yani böyle kasıtlı bir olay olarak ve nasıl diyeyim açıklayamadım.
Yani bir oyun gibi senin demeye çalıştığın.
Aynen. Böyle mesela bir oyun gibi böyle dünyanın nüfusunu falan, falan azaltmak için falan çıkartılmış bir şey olabilir mesela, o da yanlıştan falan.
Öyle düşünüyor olabilirler mi diyorsun?
Evet.
Ya sence öyle bir şey mümkün mü?
Ya bence bilmiyorum, bence de ben var öyle biraz. Çünkü bu bir anda çıkan bir virüs. Yani daha önceden bir şey böyle test falan bir tam bir açıklaması yok. Mesela yarasa yedikler oldu, şimdiye kadar yemişlerdir. Niye, neden olmadı şimdiye kadar da direkt iki bin yirmide oldu? Veya bir, bir ne, laboratuvarda yapılıp da bir yayılmış olabilir yani.
Yalan olur mu ya? Yalan olur mu? Dünya kavruluyor bu hastalıktan da. Bu virüsten. Kim diyor yalan diye?
Bence oyun değil. Allah-u Teala'nın gönderdiği bir şey. İnsanlar çok azıttı. O yüzden dolayı olabilir diyorum. Allah'ın bir işareti olabilir diyorum.
Siz de bir işaret olarak görüyorsunuz.
Evet.
İnsanlığın kendine çeki düzen vermesi için öyle dediniz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani bunlar hepsi gerçek aslında.
Yani.
Yalan değil diyorsunuz.
Yani.
Peki yani yalan diyenler size nasıl bu kanıya varabilirler? Hani her şeyin yalan olduğunu iddia edenler, bunun için belli bir harcamalar yapılıyor, çalışmalar yapılıyor, kafa yoruluyor bunlara.
Ya
Yani yalan olabilir mi?
bence yalan olamaz. Çünkü o yalan diyenler de ne bileyim Allah inancı olmayanlardır belki diyorum.